Peki maddi durumunuz nasıldı?
Bizim normal. Babam yani devlet memuru.
Suriye devletinde mi?
Evet. Oturduğumuz ev kirası düşük, fazla değil. Yani normal, çok da öyle bir yok.
Yani bir sarayda falan yaşamıyordunuz, bir köşkte şeyde.
Ha, eski evler var ya, konak dediğimiz gibi böyle eski bir ev, böyle iki katlı.
Ortası açık.
Avlulu.
Avluları avlu.
Evet. Çok şey bir ev.
Suriye'de
Siz galiba hatırlıyor musunuz bilmiyorum, gördünüz mü ama gitmediniz.
Görmedim.
Evet.
Hayır.
Yani
Öyle bir evimiz vardı.
Şam'a çok gittim, sizin evi
Öyle bir evde.
siz sıkıntı çekmediniz fakat babanız
görmedim.
Sıkıntı babaannem çok çıktı. Yani babaannem. Çünkü Abdülkerim Efendi dedem vefat ettikten sonra ortada kalıyor.
kaç çocuk var?
Hiç Dündar Efendi ve babam.
İki kişi.
Evet. Bir bakıyor ki hiçbir şey yok. Bir yandan da dedem Selim Efendi çocukları almak istiyor. Torunları tabii. Mücadeleye giriyor Selim Efendi ile ve kaçmaya başlıyor. Yani Selim Efendi'den kaçmaya başlıyor. Ben çocuklarımı vermem diyor Selim Efendi'ye.
Hmm.
Selim Efendi bazen işte eline geçen biraz paralar falan olursa gönderiyor. Sonra kaybolunca bu sefer gönderemiyor. Babaanne işte Abdülkerim Efendi'den kalan elbise olsun, işte kıyafeti veya ne varsa sattı.
Hmm.
Sonra 1900, ben size mesajda geçtim. 1940'larda bize, yani babaannemin anlattığına göre İngiliz altın lirası geldi.
Hmm.
Nerede?
Bu petrol meselesiyle ilgili falan.
Musul.
O konuyu konuşacağız İngilizler'de.
Evet. Evet.
British Petrol'den.
Babaannem tabii bunu anlatıyor. Her yıl 3 yıl mı 4 yıl gibi gelmiş. Birinci yıl gelen kese, ikinci gelen kese daha yarıya düşmüş. Üçüncü yıl <laughs> gelen kese çeyreğe düşmüş. Dördüncü yılda sayılı 10 mu 15 tane gibi bir şey gelmiş.
Hmm.
Arada bir avukat var, arada bir komisyoncu var, arada bir avukat daha var. Hep böyle tabii yani binde biri mi gelmiş artık? Belki o paralar da yani yetebilirdi.
belki avukatlar yemiştir.
Babaannenin bir maaşı vardı. O da katkıda bulunuyordu.
Yani aileniz maaşlıydı.
Maaş tabii ama devletten hibe değil yani maaş.
Hibe değil, evet, çalışarak maaşlı yani.
Evet. Tabii babamın maaşı iyiydi yani o yıllarda bize bir Allah razı olsun bir şey eksiğimiz yoktu yani. Normal işte et de yiyorduk, normal ne bileyim davette yapıyorduk ama bir şeyimiz yok. Yalnız ben ilkokula daha gider gitmez biraz daha Ne bileyim kafam daha ticarete, yani o yıllarda başladı. Babaannemin maaşını alır almaz daha ilkokula gittiğim yılda yazın dedi sana bisiklet alacağım dedi. Bisiklet demek çok büyük bir şey.
Tabii.
Yani neredeyse bugün araba yani.
Evet.
<laughs> Bisiklet aldı bana bütün emeklilik maaşıyla. Ben bisiklete bindim, ondan sonra sıkıldım. Ne yapacağım ben bisikletle? Başladım bu sefer kiralamaya. Mahallede.
O yaşta ticaret kafası.
<laughs> Evet. Hayır şimdi
Bir de Türkler ticaretten anlamaz derler yani. <laughs>
abi efendim ne münasebet.
Onlar Türk değilmiş, Osmanlıymış onun için.
<laughs> Şimdi babamdan ben harçlık almak istemiyorum.
Öyle mi? <laughs>
Yani bakıyorum ben biraz daha gezmek istiyorum, daha işte giyinmek istiyorum. Bisiklete bindim, sıkıldım. Sonra dedim ki ya dedim herkes binmek istiyor. Ben niye bunu yapmayayım? Başladım mahallede işte gidip gelme işte 2 kuruş. İşte 4 kere gidersen indirim yaparım 3 kuruş falan gibi böyle bir şey yaptım. Biraz daha yaşım büyüyünce ne bileyim mahallede bu sefer tiyatro yapmaya başladım. Böyle arkadaşları toplardık. İşte komiklikler yapardım. Kim seyrediyorsa ondan kelle başı 1 kuruş alırdım. <laughs> Öyle bir şeyler. İşte.